sıfır altı yaş arasında ebeveyn çocuk çatışması çok normal. İnatlaşma, özellikle de dışarı çıkma, ekran kapatma, yön değiştirme, uyku hepsi çocuğun kontrolünü kaybettiği anlardır. Bu hissi aldığında, yani kontrol benden çıkıyor hissini aldığında sıfır altı yaş arasında çocuklar için asıl zor olan şey şudur. İstediğim şey bitiyor ama buna ben karar veremiyorum. Bunda benim kararım yok. Bu yüzden hayır derler. Size karşı olmak için değil, kendi varlığını ve gücünü korumak için. Burada amaç hayır yok etmek değil, hayırı yumuşatmak ve kontrolü paylaşmak. Bir ebeveynin yapacağı şey burada inatlaşmak yerine, kontrolü ele almak yerine seçim hakkı sunmak. Örneğin çıkıyoruz yerine beş dakika sonra çıkacağız, hemen hazır ol demek. Ya da televizyonu beş dakika sonra kapatacağım, bölümün sonunda kapatacağım ya da saat kuralım mı gibi çocuğa seçenekler sunması. Uyuyacaksın yerine kitabımı okuyalım yoksa pijamamı giymek istersin önce gibi ön hazırlık. Şunu vurgulamak istiyorum. Yani sürekli güçlü, kararlı ve sabırlı olmak zorunda değilsiniz. Zihinsel yorgunluk bir alarmdır. Başarısızlık değil. Güç savaşını bıraktığınızda çocuk sakinleşir, ilişki güçlenir, işbirliği artar. Yalnız değilsiniz.